Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Buraya doğru Görürseniz beğenin arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Tabii ki de oyun hamurlarıyla yemek yapacağız.
Mutfakta.
Evet ama e, tabii ki de gerçek hamur değil oyun hamuru.
Başlayalım. Arkadaşlar başlıyoruz.
Tamam arkadaşlar ayarladım.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne?
Şu anda videomuza devam.
Evet.
Biz de devam ediyoruz.
Evet. Kamera arkası görüntüsü oluyor da pardon özür dileriz kamera arkası.
Orada da video çekiyorlar. Şurada da video çekiyorlar da. <laughs> Şöyle açıyoruz şu anda hamurlarımızı.
Bak Mehmet'e ayırdım. Tamam o çayla mayla atıştırır ama kalır. Kızlar.
Vallahi yaptım.
Biraz da sen beni videoya al.
Tamam.
Nisa hadi çıkıyoruz.
Heh, tamam.
Anne bekle başımı yapayım.
Açtık arkadaşlar.
Bekle.
Ee, ben şimdi e, nerede? Arkadaşlar orada da video çekiyorlar pardon.
Anne bekle başımı yapayım.
Şöyle. Bıçak nerede? Alabilir miyim bıçağı ben?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Yok.
Nisa.
Neyse arkadaşlar.
Nisa bir görüşürüz yap.
<laughs> Arkadaşlar şu anda pişirmiş olduğum şey.
Biz gidiyoruz. Ah Serkan.
Aman. Arkadaşlar şu anda onun oyun oynuyorlar onlar da.
Tuğba biz gidiyoruz.
Sümeyra oy- video çekiyoruz da çıkar mısın canım?
Tuğba biz gidiyoruz tamam mı? Sen burada kal.
Ay kalayım.
Hiranur lazım bana.
Arkadaşlar. O zaman biz videomuzu ne yapalım?
Ha?
Yemeğimizi yaptığımıza ka- göre bitirelim.
Bitirelim evet.
O zaman videoyu beğenip abone olmayı ve bildirimlerimizi
Bitiriyoruz.
Unutmayın.
açmayı unutmayın arkadaşlar.